Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün gördüğünüz gibi Necmettin Yandangelen serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde yine güzel maçlarımız vardı ve puan farkı yalnız açılmıştı. Evet, bu bölümde Sunderland maçıyla başlayacağız. Son iki bölüm kaldı Premier Lig'e çıkmamıza, yani garanti gibi bir şey artık. Aynen 42 maç oynamış Fulham. Bizim zaten maç eksiğimiz var, onları oynayacağız. O maç aslında o maç eksiğini biraz şey yapsak mı ya? Kaç maç kaldı? 3, 3, 6. 6 maç var. Şu şeye atlayıp aslında 3 maçı atlayıp ondan sonra sadece şu 3 maçı yapıp bir sonraki bölüm sezon mu değişse? Öyle yapalım ya. Atla bakayım. Şuraya kadar atlayalım. Sunderland maçını, Reading'i ve Brentford maçlarını atlayalım. Sonraki 3 maçı oynayıp sezonu kapatalım. Yeni sezonda artık Premier Lig'e çıkarız. Şu maçta oynansın. Gerisini 3'ünü biz yapalım. Hem Premier Lig'e çıkmadan son bir kez geçmiş oluruz. Şimdi ne yaptık? Mağlubiyet, galibiyet, galibiyet. Puan farkı nasıl? O Bournemouth bayağı açmış. Ama sıkıntı yok. Zaten her türlü çıkarız diye düşünüyorum. Norwich maçına kadar ilerletelim. Geri kalan 3 maçı biz yapalım. İlerle ilerle ilerle. Geldik. Şu 3 maçı yaptıktan sonra zaten sezon bitecek. Sezon bittikten sonra da Premier Lig'e çıkacağız. Önümüzdeki maçta oynuyorsun diyor. Stevens geri dönüyormuş. Tamam. Antrenman yok. 33 milyon euro değerimiz var. 9 maç 4 gol 5 asistleyiz. Sheffield United için Norwich karşısında zor maç diyor. Deplasmana gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu bölüm artık ikinci ligdeki son bölümümüz olacak. Bir sonraki bölüm Premier Lig'e çıkacağız. Şöyle gelelim ya. Evet, böyle güzel. Karışmasın. Evet, bu şekilde iyi. Takım yerli yerinde, başlat bakalım. Sağanak yağışlıymış hava. Evet, sağanak yağışlı bir havada deplasmana geldik. Norwich deplasmanına. Premier Lig için artık son maçlarımız. Norwich de onlardan biri. Normalde Premier Lig'den düşüyorlar mıydı ya? Şu an gerçek hayatta düşüyorlardı galiba. İkinci lige düşüyorlar. Burada da ikinci ligdeler zaten. Neyse, maç başladı, hadi bakalım. Evet, 43 maçta 28 gol yemişiz sadece. Aa, ne yaptın lan? Oğlum ya, çok kötü pas attık. Daha güzel atarız diye düşündüm de baya kötü attık yani. Şu son 3 maçta bari belki bir overall atlarız da 81 olarak Premier Lig'e gireriz. 81 overall fena değil. Zaten önümüzdeki sezon bayağı gelişiriz diye düşünüyorum. Gerçi adamlar da bayağı zorlayacak bizi ama olsun, yapacak bir şey yok. Bournemouth atmış yine. Onlar şampiyon oldu ya. Onlara yapacak bir şey yok. Şampiyon oldu onlar.
Biz ikinci olarak çıksak yeter. Onlar bayağı farkı açtı. Yapma. Oo. Osborne son anda. Taç onların. İlk yarı sona erecek artık. Hiç pozisyon olmadı ilk yarıda. Yani büyük ihtimal <laughs> hiçbir şey koymam. <laughs> Hiçbir pozisyon olmadı çünkü.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Aa şimdi tamam, sıkıntı yok. Bizim kalecide. Evet, ilk yarı burada sona erecek. Hiçbir şey yoktu ilk yarıda. Bu kadar vasat bir ilk yarı yani uzun süredir <laughs> görmemiştim. Arons ne yapıyor orada ya? Çekiyor çekiyor bırakıyor topu. Bak sürekli çekiyor. Kaptırdı şimdi. <laughs> Ah be, alamadık. Yine çekecek. <laughs> Adam anladı artık. Hep aynı şeyi yapıyor. Tamam, buradayız abi. Oy, güzel çıktılar. Buendia son anda kafa. Vuruş gelmedi. Rup. Tribal biraz bastım. Yardıma geldim. Çok güzel kaptık topu. Berke, Fleck. Bastır abi. Hiçan. Ver bana. Al kanka. Geçiyorum tekrar. Yukarı ver. Ah be, veremedi ya. Dakika 85. Hala çok bir pozisyon yok. <laughs> Yani maçta hiçbir şey olmadı. Çok ortada maç ya. Oğlum 0-0 berabere kalacağız. 0 pozisyon yani. Hiç yok. Aa şimdi işte. Oy, bizim kaleci çok güzel tuttu. Verips. Pozisyon yok dedik. Golü yiyorduk. Az kalsın. Korner. Offside yok mu? Tamam, kaptık topu Osborne. Hadi oğlum, ilerideyim. 90+2 ama geri döndüler ya. Cık, yok. Bitti bu maç. Ver bana. Ver bana son kez. Al bakayım. Hoca bitirmiyor. Aa, bitirdi. 0-0. Yani hiç pozisyon yoktu maçta. Hani anca 1-2 tane <laughs> elle tutulur, hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok. Birkaç gol bulsaydık iyi olacaktı da. Hızlanmamız artı 2 oldu, güzel. Çevikliğimiz arttı. Yavaştan gelişmeye devam ediyoruz. Bournemouth'u 3-1 yenmiş. Adamlar şampiyon olacak. Yapacak bir şey yok ya. İkinci de olsak her türlü bizim hedefimiz zaten Premier Lig'e çıkmaktı. O yüzden çok bir sıkıntı yok. Evet, antrenmanlar yapalım. 81 overall olacağız bu arada. Evet, şimdi antrenmanlarda olamadık ama önümüzdeki maçı da geçersek olacağız büyük ihtimal. Önümüzdeki antrenmanlarla birlikte 81 overall olacağız. 10 maç, 4 gol, 5 asistimiz var. Evet, bizden <laughs> şimdi bir daha hedefler geldi de 3 gol at 1 asist yap diyormuş. Biz hiçbirini yapamadık ve 9 rating ortalama istiyormuş. Bakalım, daha 2 maçımız var. O yüzden çok bir sıkıntı olmaz.
Hemen neydi bu? Middles bir şey maçı. Böyle giyinelim. Tamam, karışmaz böyle. Hadi bakalım. Bu da sağanak yağışlı. Yağışlı yağışlı oynuyoruz yağmurda. Evet, ikinci maçımızda kendi sahamızdayız. Yine alevli malevli, üf ya, gerçekten stadımız bayağı güzel. <clears throat> Roman Lane diyor. Oyuncular sahaya çıkıyor tabii ki. Artık son iki maç kaldı. Bununla birlikte Premier Lig'e çıkmak için çok yakınız artık. Şurada bir 81 overall alalım da en azından. Premier Lig'e öyle çıkalım. Premier Lig çünkü biraz zorlu. Biraz dedim yani, hakaret gibi bir şey. <laughs> Premier Lig'e biraz zorlu demek. <laughs> Gerçekten. Şöyle verdim pasımı. İleri geçiyorum. Güzel pas. Oy! Ah be, geçemedim. Bu arada puan yeri nerede lan? Sağ üstte puanımı göremiyorum. Ver bana. İyi top. Necmettin. Çekti şimdi topu. Necmettin yaptı plaseyi. Oo! Herkes baka kaldı. Necmettin yandangelen. Ay, herkes baktı kaldı, bir an dışarı çıkıyor sandım. Of, plaseye bak. Bu tür plaseleri çok seviyoruz. Artık çok geliştik. Bunları çok rahat yapıyoruz. Bak bak bak. Şurada topu çekince ben dışarı gidecek sandım. Herkes baka kaldı. Kaleci dahil. Herkes dona kaldı. Mükemmel bir plase. Tak. Herkes izlemiş ya. Gerçekten. Herkes izlemiş. Çok mükemmel bir gol. İşte bu. Oturak Necmettin. Premier Lig için kendimizi geliştiriyoruz. Artık yavaştan o seviyeye çıkmaya başladık. Bastır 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 bastır. Of, çok iyi goldü ya. Bunları daha fazla yapmamız lazım. Özellikle plaselerimiz çok etkili. Tam da öyle bir karakteriz zaten. Karakteristik özellik olarak tam da öyle bize yakışan o. Hemen yap bana abi ortayı. Ah, vuramadım kafayı ya. Bu arada puanımı göremiyorum ben. Buglandı galiba. Dur bir dakika. 8-0, tamam, güzel. Sezonun 5. golünü atmışız ara sezonda. İyi top. Verdim aşağıya şimdi. Geçiyorum, bir daha ver önüme. Süpersin. Verdim kanka. Oy oy. Paslara gel. Ver bana. Ah, çok açtık ayağımızdan, geri çektik şimdi. Of. Necmettin. Oy. Necmettin 2 yaptı. Oğlum efsane oynuyoruz. Of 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 of. Dağıttık adamları. 2'de 2. 3 gol istediler. Bu maçta 2 gol attık. Dur, daha maç yeni başladı. Oğlum o verkaçlar neydi öyle? Bak bak şurada bir kere zaten bu. İkinci bu. Of of of. Tak sağ köşeye. Sol ayakla mükemmel bir vuruş. Necmettin yandangelen. Of.
Mükemmel oynuyoruz ya. İşte bu. 2 oldu. Sezonun 6. golünü attık ara sezonda. Şimdi 6 gol 5 asist olduk değil mi? Of of of, çok iyi. Oy, çok güzel geçti adam. Gole gidiyor ve golü yedik. Çok güzel geçti gerçekten. Kimdi o göremedim de. Sketcher mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Of, bayağı güzel gol attı adam. <laughs> Gol sevincine bak. <laughs> Biz de yapalım ya böyle, unutuyorum arada yapmayı. Şurada işte bak şu çalımı bak. Şurada tak, bizimki boşa gitmiş. Zaten dümdüz. Direkt buldular golü. 2-1 şimdi durum. Maça heyecan geldi tekrar. Ver abi. Al bakayım. Koşuyorum tekrar. Ver kanka bana. Ver bir daha. Aşağıya verdim. Ver önüme. Süpersin. İyi paslaştık. Şimdi güzel pas. Ver bana. Niye bekliyorsun ki anlamadım. <laughs> Öyle boş boş bekliyor. Ay ver bana. Ah be, veremedi. Oradan bir çıkabilsem etrafını çok sarmışlardı. Şimdi kaptık topu, Baldokyalı ver önüme. Necmettin gidiyor. Yaptım ortayı. Vur lan. Ah be, güzel orta ama işte adam çok öndeydi. Artık ilk yarının sonuna geldik. Durum 2-1.
The red car approaching the main entrance, please as soon as
Al kanka. Geçiyorum. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adam <laughs> hayvan gibi vurmaya çalışıyor. Sakin olun biraz. Bizde bizde bizde. Helal. Hocam kaydılar orada, belki bir şeyler oldu. Uf. Necmettin çok güzel çalmadı. Necmettin vuracak. Hadi be, çok kötü vuruş. Çalım güzeldi. Tamam bizde. Hadi abi hat-trick için. Hat-trick için saldırmamız lazım. Güzel. Necmettin hat-trick. Hat-trick yaptık. Sheffield United'daki ilk hat-trick'imiz. İşte bu be. Premier Lig'e çıkmadan önce hat-trick ile taçlandırıyoruz. Of be, çok güzel. Araya mükemmel kaçtık. Biz bu yanımızdaki Hiçan'la bayağı güzel partner olduk bu arada. O beni gördü. Hemen sağ köşeye doğru sol ayakla mükemmel bir vuruş. Hat-trick yapıyoruz. Tak. Bir de of şey böyle burun vurmuşuz he. Tak diye hafif ayak dışı böyle. Mükemmel vuruş. Nereye görüyoruz abi şu an? <laughs> Bu ne abi? Nereye görüyoruz? Flag çıktı oyundan. Of be, mükemmel hat-trick yaptık.
substitution for Sheffield United.
Yani bir geçen maça bak, bir de bu maça bak. Yani geçen maç 0 pozisyon.
4, James Clark. Onto the pitch,
Hani 1-2 pozisyon, onlar da pozisyon değildi. Bu maç direkt 4 gol şu an.
Oliver Norwood.
Bakalım 5. falan olur mu? Oyna bana. Süpersin. Oynadım oraya. Çok iyi top. Yaptı ortayı. Vuramadık.
5 şutumuz varmış. 3 gol zaten. Bu maç bayağı iyi oynadık ya. Lan. Allah, <laughs> bir an şeye yöneliyor sandım. Kanka bana doğru oyna. Lan adamın defansı bomboş. Adamın defansı boş. Oynadım sana. Adamın defansı bomboş demin ha. Ver bana tekrar. Al kanka. Geçiyorum. İyi top. Gördüm şimdi seni. Ver bana. Veremeyeceksin. Oy. Lan çok güzel gördü yalnız. Onu herkes göremez oradan. Bayağı güzel pas attı da. Bizimki orada değildi. Aşağıyı gördü Berke. Berke değil pardon. Lan çıktı top. Artık son dakikalar.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
3 gol var bizden. 3'ünü de biz attık. Yukarı. Çok iyi. Kaç kanka, kaç kaç kaç. Verdim şimdi. Vur. Lan oğlum bir adım daha atsana. <laughs> Bir adım daha atman gerekiyordu. Ah be, bir adım daha atsa gol atacaktı adam ya. Neyse. Maç burada sona erdi. 3-1 kazanıyoruz. Hat-trick yaptık. En son şeyde Pordenone'de yapmıştı galiba hat-trick'i ve 81 olmuşuz. Gayet güzel, gayet güzel. Of of of, çok iyi ya. İlerletebiliriz. Bütün şeyler olumlu. Görüşler teknik direktörümüzden. Zaten nasıl olumlu olmasın? Gayet de normal oynuyoruz. Bir hatamız yoktu maçta. Evet, bir de antrenman yapalım artık. 82 overall'a doğru gidiyoruz. 40 milyon euro değerimiz oldu. Acayip geliştik ya. Maçın adamını kazandık. Top kontrolü çok iyi gelişti. Sprint hızımız 92'ymiş. Bir tek işte şut gücü ve uzaktan şutumuz şu anda 78. O böyle 80'i geçtiği zaman çok daha iyi olacak. 11 maç 7 gol 5 asistle oynuyoruz ve sezonun son maçına gidiyoruz şu anda. <clears throat> Kiminle maçımız var? Son maçımızda. Kim abi bu? Ha, Nottingham Forest galiba. Nottingham Forest'a karşı oynayacağız. İkinci olarak direkt sezonu geçeceğiz. Bu maçtan sonra playoff oynamayacağız zaten. Direkt Premier Lig'e çıkacağız. Artık garanti değil mi? Evet, geçemezler. Artık ikinciliğimiz de garanti. O zaman rahat bir maça çıkalım. Nottingham Forest karşısında <clears throat> son maçımızda artık ikinci lige veda edeceğiz. Üçüncü lige... Nasıl? <laughs> Yanlış söyledim. Bu arada Berke 83 overall olmuş. Takımdaki en iyi oyuncu. Ama biz onu geçeriz ya. Biz daha potansiyelliyiz. Hadi bakalım. İkinci ligin son maçında, bu sezonun son maçında kendi evimizdeyiz. Nottingham Forest'a karşı oynuyoruz. Artık ikinciliğimiz garanti. Yani yensek de yenilsek de hiçbir şey olmayacak. Biraz eğlencesine gibi oluyor zaten son maç.
Thank you. Enjoy the game.
Premier Lig garanti. Bir sonraki sezon Premier Lig'de oynayacağız. Sheffield United'la birlikte. Şöyle bir gördüm. Ama kötü pas. Uzun paslarımız o kadar iyi değil. Aha! Kaptık lan. Kapıyordu az kalsın. Aha kaptık. Ver bana.
Vur bakayım oradan. Oy, direkten döndü. Aa lan. <laughs> Kıl payı kaçtı. Adam da vurabilirdi orada aslında. Direkt gol atabilirdi. Zaten son maç atsak da bir şey olmuyor. O yüzden bari biz atalım da kendimiz gelişelim. Ver bana. Kaçıyorum. Ver bana. Güzel. Al hadi be. Neyse tamam ben de. Aa, alamadık. Alırız diye düşündüm ya. Alamadık. Ameobi'den kaptık ama taç onların. Onlar kullanıldı şimdi. Bizden kafa gelir mi gelmedi. Sov. O hangi Sov lan? <laughs> Musa Sow olmasın. Stevens. Ver bana kanka. Helal Baldök. Al bakayım. Lan ne yaptın? O nasıl pas? Bastım ona, bastım ona, bastım ona. Tamam, sıkıntı yok. Thiago Silva mı? Nasıl Thiago Silva? Bildiğimiz Thiago Silva değildir herhalde. İkinci ligde ne işi var oğlum onun? <laughs> Adamın ismini mi çalmış? Ne yapmış bu? Lan! Aa, yedik golü. Da Costa. Hocam benden niye puan kırıyorsun ya? Ben ne yaptım? Da Costa. Attı golü. 1-0 geriye düştük zaten. Dediğim gibi yensek de yenilsek de bir şey olmayacaktı. Bakayım nasıl gol. Bizim stoper kafa vurmuş. Adamın önüne bırakmış topu. Da Costa da atmış. Ver bana bir daha. Ver ver ver. Al kanka. Ver bir daha bana. Tamam, güzel top. Geçtim. Güzel geçtik. Necmettin gidiyor. Necmettin girdi içeri. Yaptık ortayı, son anda vur. Oy! Efsane voley. Hiçan. Ay, sırtına aldı bizi. <laughs> Oğlum çok güzel geçtik. Bak bak şurada zaten açtık topu. Son anda kaldırdık. Tak, voleye bak. Mükemmel. Son maçımızda tak, güzel bir asist yapıyoruz. Hiçan da güzel gol attı. Biz gerçekten çok iyi ikili olduk ya. Hiçan'la birlikte. Hwang Hee-chan. Durum 1-1. Lan aa 1-0 değil 1-1 lan, biz gol yedik. <laughs> Onu unuttum ben. Thiago Silva. Loley. <laughs> Loley. Darikwa. Thiago Silva. Kaptık topu, penaltı penaltı yok. Verdim aşağıya topu, tamam. Ver bana. İyi top. Koştum. Al kanka. Aa, geçti. Hadi be. Ah be, alamadık. Neyse, iyi pastı, iyi pastı. Ver kanka önüme. Çok iyi pas.
Aa, Necmettin çekemedi. Çok yavaş kaldı ya. Hocam puan da kırma ama bir şeyler deniyoruz sonuçta. Neyse kırarsan kır, zaten son maç. Biz daha ne yapalım? Yapacağımızı yaptık. Bir şey etki etmiyor şu an maç. Tamam al. Oy ne yaptın lan? Ne yapıyorsunuz lan? Vur lan. Hadi be, ne oldu? Offside mi? Offside. Offside'miş. Oo iyi pas geldi. Oo direkt gol attılar. Da Costa 2 yaptı. 2-1 mağlup duruma düşüyoruz. <laughs> Orada ben de başka bir şeye bakıyordum. Görmedim bile. Tam son anda böyle pas mı attı o? Ha, ileri doğru gidip pas verdi ortaya. Zaten bomboş. Da Costa 2 yaptı. <clears throat> Ver kanka bana. Heh, al bakayım sen aşağıdaki. Geçiyorum yukarı. Yerime geçtim. Ver bana. Al bakayım. Bal dök. <laughs> Ne yapıyor lan o? Oy vur. Ah be. Dakika 86. Güzel. Al. Oo güzel. Ama bizim koşamadı ya. Kaleci top. Samba.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Evet. Artık 90 artı 2 ve burada maçın sonuna geleceğiz. 2-1 mağlup oluyoruz ama hiçbir anlamı yok dediğim gibi zaten. Ameobi. Evet. Maç bitti ve artık Premier Lig'deyiz. Son maçı da şöyle bir berabere kalsaydık veya kazansaydık güzel olurdu da hiçbir şey ifade etmiyor dediğim gibi. Biz asistimizi yaptık. Kendi gelişimimize bakalım. Artık sezon bitti ve Premier Lig'e çıkıyoruz. Hemen sezon sonuna gidelim. <clears throat> Bakalım istatistiklerimiz nasıl? Sheffield United'da bayağı güzel form tuttuk. İnşallah Premier Lig'de buna yakın bir performans sergileriz. Yani pek olası değil ama olsun. 12 maç 7 gol 6 asistle devam ediyoruz. Oturak son maçta attık gollerle teknik direktörün favorisi oldu diyor. Gayet güzel abi, çok iyi. Hemen antrenman yapalım. Yeni sezona gitmeden önce. Güzel, geliş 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 geliş, süper. Uzaktan şutumuz arttı. 82'ye doğru adım adım ilerliyoruz. İlerletebiliriz artık. Sezon değişecek. Liverpool şampiyon oldu diyor yan tarafta. Liverpool şampiyonluğu bırakmamış. Biz de antrenmanlarımızı devam edelim o sıra. 40 milyon euro bir değerimiz var. Oo çok güzel. Sprint hızımız 93 oldu. Kısa pasımız 78. Çeviklik 85 olmak üzere. Çok iyi ilerliyoruz. Yeni sezona gümbür gümbür gireceğiz.
City'yi 3-0 yenmiş Liverpool. Of, Liverpool'a gitsek var ya. Ay. Liverpool'a bir gitsek var ya. Ya da City'ye falan. Şöyle güzel takımlarda bir oynasak. Yüksek takımlarda. Çok güzel olmaz mı ya? Elbet gelecek. Biraz daha şöyle bir 84-85 overall olalım. Oralarda var. Dur antrenman antrenman. Dur, çok hızlı geçiyor. <laughs> Günler çok hızlı geçiyor. Oh. Oh, güzel güzel güzel. Şut gücümüz 84. Artık patır patır gol atmaya başladık. Driblingimiz falan da gelişsin. Oğlum çok hızlı atlıyor günler. Yetişemiyorum. Dur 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 dur. Lan. <laughs> Bu ne? Hiçbir etkinlik yok ya. Bitiriciliğimiz 85 oldu. Çok iyi abi. Uzun pasımız gelişsin bir yandan. Arada böyle orta falan açıyoruz çünkü. Yani orta değil de ileri doğru atıyoruz falan. Wilson nasıl Mayıs ayının oyuncusu oluyor ya? Bizim olmamız lazım. Dur, kalan gün 5'miş de ben de basıyorum. Artık bu sezon için son antrenmanımızı yaptık. Orada da görüşümüzü geliştirdik. 82'ye az kaldı ve sezon sonu diyoruz. Bir sonraki sezona geçiyoruz. Bu sezonki hedeflerine ulaştığın için tebrikler. Senden bekleneni yaparak sezon başında sana gönderdiğim hedef listesini tam olarak karşıladın. Gelecek sezonlara da yansıtırsın inşallah diyor. Hadi bakalım yeni sezona gidiyoruz. Premier Lig'e. Evet, Sheffield United geçtim lan dur. Sheffield United kadrosuna yeni kan diyor. Necmettin'i gösteriyor. Bournemouth. Bu arada Beşiktaş'ta maçımız varmış. Wilson geç bunu. Bu geçen sezon. Bu da ikincilik zaten. Hemen bakalım. Oo, bir dakika. Ayın oyuncusu aday listesindeymiş ama bizi seçmemişler. Hazırlık kupasında Beşiktaş, Frankfurt, Montpellier falan varmış. Ne diyor abi? Bu sezonki lig beklentileri neymiş abi? 6.1 güzel. 10 gol at, 5 asist yap. %11 diyor şut oranı. Çok güzel. Tamam. Yapılabilecek bir şey. En azından 9-0 ortalama istemiyor. Yani <laughs> hemen bir şeye bakmak istiyorum. Hazırlık kupasından sonra of of Premier Lig'deyiz. Puan durumuna bir açalım şeyden. Premier Lig'e bakalım. Dur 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 dur. Hangi takımlar var? Şöyle bir yukarıdan başlayalım. Arsenal, Aston Villa, Bournemouth bizimle beraber çıkmış. Brentford çıkmış bir de. Oo, 3 kişi çıkıyor ya. Bournemouth, Sheffield United ve Brentford çıkmış. Brighton, Burnley, Chelsea, Crystal Palace, Everton, Leicester, Liverpool, City, United, Newcastle, Sheffield, Southampton, Tottenham, Watford, West Ham ve Wolves. Abi çok güzel olacak ya. Var ya bu sezon acayip iyi olacak. Premier Lig'deyiz.
Değerimizi katlıyoruz. Şu antrenmanları da ekleyip bölüm bitirelim. Evet, antrenmanları ekledim. Tümünü simüle et diyelim. Atak pozisyonlarımız 89 oldu yalnız. 82'ye çok az kaldı. Driblingimiz 82 oldu. Abi çok güzel ya. Var ya, Premier Lig'de olmak gerçekten çok değişik bir his. Necmettin yandangelen. Hemen ilerletelim şunu bir. Hazırlık kupası maçlarını direkt geçeriz zaten. Maçlar atlayıp ne denir ona? Antrenman yapa yapa geçeriz. Önemli olan Premier Lig. Bir sonraki bölüm Premier Lig'e başlayacağız. Tamam. Gördük zaten abi onun bildirimi. Şuraya kadar ilerlet de orada bırakalım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölüm Premier Lig başlayacak. Olabildiğince güçlü ve hazır olmamız lazım. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm güzel olacak gibi geliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.